Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber uzun bir süre önce yaptığım akıllı evi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle bu akıllı evi Arduino'nun hangi modeliyle yaptım? Nasıl çalışıyor, neyle haberleşiyor? Bundan sizlere bir kısaca bahsedeyim. Projedeki her şeyi Arduino Mega kontrol ediyor arkadaşlar. Haberleşme olarak HC06 Bluetooth modülünü kullandım arkadaşlar. Akıllı ev kontrolünü C# üzerinden yazdığım arayüz programı ile bilgisayardan Bluetooth modülüne bağlanarak arayüz üzerinden istediğim komutları gönderip akıllı evi kontrol edebiliyorum. Bu projenin beslemesinde 5 volt 2 amperlik bir adaptör kullandım arkadaşlar. Bu adaptörün çıkışlarına direkt Arduino'ya bağlamıyorum. Arduino üzerinden çok fazla amper geçmemesi gerekiyor. Hele ki 2 amper geçirdiğiniz zaman yüksek ihtimalle Arduino direkt yanacaktır. Bu yüzden yüksek amper çeken elemanlarımı transistörlerle kontrol ettim. Şimdi gelelim bu projede hangi elemanları kontrol edebiliyorum. Öncelikle en dıştan başlayalım arkadaşlar. Akıllı evin dışarısında sokak lambaları mevcut. Bu lambaları evin üzerindeki LDR ile kontrol ediyorum. Bu LDR dışarıdaki ışık yoğunluğuna göre sokak lambalarının yoğunluğunu ayarlıyor. Hemen test edelim arkadaşlar. LDR üzerine elimi koyuyorum. Koyduğum zaman lambalar yanıyor. Çekmeye başladığımda lambanın ışık yoğunluğu yavaş yavaş azalıyor ve komple ışık gördüğünde kapanıyor arkadaşlar. Bunu LDR'yi direkt LED'ler üzerine bir hani elektriksel bir bağlantı yapmadım. LDR'nin 0'dan 5 volta kadar olan çıkışı gerilim bölücü ile Arduino Mega'nın üzerine gidiyor. Arduino Mega'da kod olarak işliyorum ve bunu kendim ayarladığım bir skala üzerinden lambaların bağlı olan bir transistörle lambaları yakıyorum arkadaşlar. Akıllı evin içindeki elemanlara geçmeden önce tüm elektriği, yani akıllı evin tüm elektriğini röle üzerinden kontrol ediyorum. Arduino Mega çalışmadığı zaman röle de çalışmıyor. Hani böyle bir mantıkla çalıştırdım. İçeride yangın sensörü mevcut. Bu sadece hani alevi algılayabiliyor. Bu belli bir saniye alevi algıladığı zaman Arduino Mega direkt röle sinyalini çekiyor ve komple elektrikleri kesiyor. Hani bu da bir önlem amaçlı. Bunu da sizlere ilk çalışmasını göstereyim. Arduino resetliyorum ve en başta nasıl çalıştığını görelim. Arduino ilk çalıştığı zaman röle direkt röleyi açıyor ve elektrikleri açıyor. Evet arkadaşlar, şimdi akıllı evin içindeki elemanlara geçebiliriz. Öncelikle akıllı evde 3 tane oda mevcut. Öncelikle en soldaki odadan başlıyorum arkadaşlar. Bu soldaki odamda bir tane power led var. Bunun ışık rengi kırmızı. Fakat üzerine 0 ile 5 volt aralığında bir sinyallerle <clears throat> ışık yoğunluğunu kontrol edebiliyorum. Odanın duvar kısmında bir tane kırmızı led var. Bunu da priz kontrolü amaçlı, yani bunu sembolü olarak led olarak koydum. Bu led'i yandığında priz açık oluyor. Led kapandığında priz de kapalı durumda sembol ettim. İkinci odamızda ise DHT11 sıcaklık ve nem sensörü. Onun yanında RGB led var. Ve duvarlarda yine aynı şekilde prizleri sembol etmek amaçlı iki tane kırmızı ledim var arkadaşlar. Şimdi bu odadaki işlemler şöyle. DHT11 sıcaklık ve nem sensöründen arayüz üzerinden sıcaklık butonuna bastığım zaman arayüzde bana Bluetooth modülü aracılığıyla oda içerisindeki sıcaklık ve nem bilgilerini arayüze yolluyor. Aynı şekilde RGB LED'i de arayüz üzerinden bastığım renklere göre bu renkleri yakabiliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda biraz önceki odadaki gibi bu kırmızı ledler ile priz kontrolünü sağlıyorum. Üçüncü odamızda ise arkadaşlar en sağ tarafta PIR sensörü var. Fakat şu an PIR sensörü devrede değil. Onunla ilgili herhangi bir kod yazmadım. Sadece oraya montelemiştim ve daha sonra bağlamadım. Onun hemen yanında RGB ledimiz var. Diğer odadaki gibi çalışıyor bu da. Ve hemen en sol tarafta da alev sensörü var. Bu da bildiğiniz gibi parlaklığa göre çalışıyor. Yani herhangi bir şekilde gaza göre bir tepki vermiyor. Üzerinde kızılötesi bir alıcı var. Bunun sayesinde yüksek bir parlaklığa göre size 5 voltluk bir çıkış sağlıyor. Üzerinde bir potansiyometre mevcut. Şu an mavi renkle görebiliyorsunuzdur. Oradaki potansiyometre üzerinden hangi parlaklığa göre çıkış vermesi gerektiğini siz istediğiniz gibi kalibre edebiliyorsunuz.
Fakat bu sensörü herhangi bir gerçek ev projelerinde kullanamazsınız arkadaşlar. Çünkü yanına yüksek oranda bir flash ışığı yaklaştırdığım zaman bile tepkime sağlıyor. Yani gerçek ev projelerinde gaz sensörü kullanmanız gerekiyor. Hemen bunu bir test edelim isterseniz. Şöyle hemen çakmağımla yaklaştırıyorum. Ateşi gördüğü zaman direkt bize buzzer ile uyarı verecek. Ve en başta bahsettiğim gibi 3 saniye bu uyarı gelirse komple bütün evin elektriklerini kesecek arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. 3 saniye oldu ve tüm evin elektriklerini kesti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elemanlarımız dışında bağlantılarımıza geçelim. Bağlantıları iki board üzerinden yaptım arkadaşlar. Çünkü jumper kablolar direkt Arduino'ya buradan boyutu yetmiyordu, uzunluğu yetmiyordu. Öncelikle evin çatısındaki board'dan sizlere bahsedeyim. Burada direkt elemanları çıkartıp Arduino'nun dışından kontrol edeceksem üzerlerine dirençler bağladım. Buradaki dirençler ne görev görüyor ondan sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Burada 3 tane direnç var. En sağ odadaki RGB ledleri kontrol ediyor. Dirençlerin de amacı RGB LED'e fazla bir akım gitmesin, akımı sınırlandırmak amaçlı. Ve şurada gördüğünüz gibi BJT'ler var arkadaşlar. Dışarıdan adaptör üzerinden gelen gerilim ile RGB LED'lerin enerjisini sağlıyorum arkadaşlar. BJT ile de Arduino Mega üzerinden RGB LED'leri kontrol ediyorum. Ve tüm RGB LED'lerin enerjisi dışarıdan sağlanıyor arkadaşlar. Onun dışında alttaki board üzerinde direkt Arduino Mega'ya giden kablolar mevcut. Röleden çıkan kablolar var. Onun dışında adaptör üzerinden gelen gerilim direkt board üzerindeki gerilim yerine gidiyor. Ve buradan Arduino Mega'ya ve ayrıyetten RGB LED'in BJT'lerine ve diğer transistörlere gidiyor arkadaşlar. Buradaki BD139, bunu neden BD139 seçtim? Şöyle arkadaşlar, sokak lambaları sayısı fazla olduğu için bunlar fazla akım çekiyor ve ısınmaması için ve daha dayanıklı olması için BD139 seçmem gerekiyordu. Ve iki tane buraya koyarak sokak lambalarının kontrolünü sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber akıllı evin bilgisayar üzerindeki C# arayüz kontrolüne geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, C# arayüzümüz bu şekilde. Videonun açıklama kısmında bu C# arayüzünün Visual Studio'daki dosyasını sizlere komple vereceğim arkadaşlar. Onun içerisindeki kodları da inceleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle akıllı evimiz Bluetooth modülle çalıştığı için bilgisayarımızdan bunu bağlamamız gerekiyor. Bilgisayarımızdaki Bluetooth aygıtlarını göster diyoruz. Ben burada eşleştirmiştim. Bunu normalde direkt eşleştirmeniz gerekiyor. Eşleştirirken de HC05'lerin direkt varsayılan olarak şifresi 1234 arkadaşlar. Bunu girdikten sonra eşleşiyor. Bundan sonra burada diğer Bluetooth seçeneklerine giriyorsunuz. Burada COM bağlantı noktaları var. Buraya tıkladığınızda buradaki bilgileri görmeniz gerekiyor. Burada giden olan bağlantı noktasını alıyoruz. COM13'müş arkadaşlar. Bu COM13'ü arayüzümüzde girmemiz gerekiyor. Bu her bilgisayara göre değişebiliyor veya sonradan taktığınız cihazlara göre de değişebiliyor. Yani o yüzden sürekli buradan bakmanız daha güvenlikli. Buraya baktıktan sonra bunları kapatabiliriz. Şimdi burada port aç ve port kapa butonlarımız var arkadaşlar. Buradaki boşluğa hangi port olduğunu yazıyoruz. COM13'tü. Bunu yazıyorum ve port aç diyorum arkadaşlar. Port açıldığı zaman bağlantı açıldı diye bir bilgi yolluyor bize. Onun dışında ben buradan butonlar ile ne yapmam gerekiyorsa hepsini yapabiliyorum arkadaşlar. Ve onun dışında butonların yaptığı, gönderdiği bilgileri ben buraya yazarak gönder diyerek Bluetooth modülü üzerinden Arduino Mega'ya da gönderebiliyorum. Arduino Mega'da bu gönderdiğim text veya string yapısı diyeyim. Bu tanımlıysa tanımlı olan işlemi yapıyor arkadaşlar. Ben zaten bu butonların arka planında gönderdiği yapılar hep string yapısında. Mesela burada oda 2'deki prizi aç dediğimde priz 2 aç diye bir string yolluyor. Kapat dediğimde de priz 2 kapa diye bir string yapısı yolluyor. Bluetooth modülü üzerinden de Arduino Mega'ya gidiyor bu bilgi. Arduino Mega üzerinde de priz 2 kapa komutu hangi işleve tanımlanmışsa o işlevi yapıyor ve priz 2'yi kapatıyor arkadaşlar. Hani çok basit bir mantığı var. Şimdi sizlerle beraber bunları deneyelim. Öncelikle sıcaklık ve nem bilgisini alalım arkadaşlar. Akıllı ev üzerindeki DT11'e sinyal gönderecek ve onun üzerinden aldığı bilgileri burada çıkartacak arkadaşlar. Hemen basıyorum. Bastığımda şu an aldığı bilgi 14 dereceymiş. Nem bilgisini almak için basıyorum arkadaşlar. Şu an %37 bir nem varmış. Şimdi sizlerle beraber Power LED yoğunluğunu ayarlayalım. Burada az, orta ve yüksek seviye var arkadaşlar. Kapat dediğimde de hangi seviyede olursa olsun komple lambamızı kapatıyor. Şimdi biz ortaya deneyelim. Denediğim zaman aynı zamanda akıllı evdeki Power LED'imiz orta seviyede yandı arkadaşlar. Ve bilgi penceresinde bize Power LED düzeyi orta dedi. Yükseğe de bunu açabiliriz. Aza da açabiliriz arkadaşlar.
Burada gelen bilgiler yanlış, muhtemelen Arduino Mega üzerindeki kodlarda bir sıkıntı var. Kapat dediğimizde de bu LED'i kapatabiliyoruz arkadaşlar. Diğer butonları da hızlı bir şekilde geçiyorum çünkü hepsi aynı mantıkla çalışıyor. Ve en son olarak arkadaşlar elektrikleri aç ve elektrikleri kapat butonlarımız var. Bunda da size videonun en başında bahsettiğim gibi röle üzerinden kontrol ettiğim elektrikleri buradan da aynı şekilde kontrol edebiliyorum. Ben buradan şu an elektrikler açık akıllı ev üzerinde. Elektrikleri kapat dediğimde rölenin enerjisini kesip komple bütün elektrikleri kapatacak arkadaşlar. Fakat elektrik bağlantılarından ötürü bir sorun var. O yüzden sokak lambaları fark edeceksiniz, onlar yanacak. Elektrikleri kapat dediğimde onlar yanmaya başlıyor. LDR ile bir bilgi alamadığı için muhtemelen. Ama elektrikleri aç dediğimde o lambalar tekrardan eski halinde çalışmaya devam ediyor. Bunu çok önemsemeyin. Şu an bastığımda rölenin enerjisini kesti. Elektrikler kapatıldı dedi. Ve komple elektrikler kapatıldı. Fakat Arduino Mega hala çalışıyor. Arduino Mega'nın enerjisini kesmedim. Yani röleye Arduino Mega'nın enerjisi bağlı değil. Sadece akıllı evin içerisindeki elemanların enerjisi bağlı. Ve tekrar elektrikleri aç dediğimde komple akıllı ev üzerindeki elemanların elektriklerini açıyor. Ve aynı şekilde herhangi bir uyarı olduğu zaman akıllı ev üzerinde siz buradan görebiliyorsunuz. Mesela biraz önce elektrikler açılınca alev sensöründen bir bilgi geldi. Gelen bilgi de alarm olarak algılandı ve burada oda 1'de yangın algılandı olarak bizlere iletildi arkadaşlar. Herhangi bir yangın alarmında veya farklı bir alarmda Arduino Mega üzerinden direkt buradaki panelde alarmların ne olduğunu görebiliyoruz. Arduino Mega bu alarmı bir string yapısında Bluetooth modülü üzerinden arayüze yolluyor. Ve arayüzde bunu okuyup buradaki text box'ta gösteriyor bizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akıllı ev projemiz bu şekildeydi. Bu videoda akıllı ev projemi dışarıdan kapalı bir şekilde inceledik. Fakat diğer videolarda akıllı evin Arduino kodunun incelemesini sizlerle beraber yapacağız. Ve başka bir videoda ise akıllı ev üzerindeki bağlantılarını nasıl yaptığımı, hangi sensörü veya diğer elemanı Arduino Mega üzerindeki hangi pine bağladım, BJT'lerin veya transistörlerin bağlantılarını nasıl yaptım, DT11'i nasıl bağladım ve diğer buzzer'ı, herhangi diğer elemanı nasıl bağladığımı sizlere diğer başka bir videoda açıklayacağım arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Akıllı evin Arduino kodunu ve şu an kullandığımız C# arayüzünün Visual Studio dosyasını videonun açıklama kısmında bulup oradan alıp inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve diğer videolarda bunları sizlere anlatacağım, neyin ne olduğunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.